Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Pokemon Go'nun bugünlerde çok fazla güncellemesi yayınlanıyor ve ben daha bu videoyu çekerken yeni bir güncelleme daha yayınlandı. Bu nedenle arkadaşlar Pokemon Go'nun bu son güncellemesindeki olayları anlatırken şu an konumuzda 0.41.3 olarak görünüyor. Fakat benim size anlatacağım sürüm 0.41.4 olacak. Onu da söyleyeyim hemen baştan. Zaten çok fazla bir şey değişmedi. 41.3 ile 41.4 arasında çok fazla bir fark yok. Ben o yüzden ana özelliklere, ana değişen şeylere değineceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Pokemon Go'nun 0.41.4 güncellemesini arkadaşlar yine tabii ki Pokemon Master Net slash Pokemon Go sitemize giriyoruz arkadaşlar. Orada zaten konusu var ve ben burada zaten yenilikleri yazdım. Burada arkadaşlar Pokemon Go 0.41.3 diyor ama 4'ü indirecek. İşte APK'sını indirmek için tıklayın diyor. Bakın tıkladığınız zaman 0.41.4'e gönderecek sizi. Hatta ben siteyi güncellerim daha sonra. Neyse, her zamanki gibi arkadaşlar buradan download APK diyerek APK'mızı indiriyoruz ve kuruyoruz arkadaşlar. Oyunu kurduktan sonra tabii ki açıyoruz. Benim oyunda ilk fark ettiğim değişiklik arkadaşlar, o baştaki loading ekranı eski süre biraz daha yavaş doluyor. Bilmiyorum sadece benim telefonla mı alakalı bir durum ama yani geçen sürümden farklı olarak oyunun yavaş açıldığını söyleyebilirim. Hemen dilerseniz değişikliklere geçelim. İlk olarak arkadaşlar oyuna eklenen özellik yakalama bonusu, yani catching bonus dediğimiz bir özellik eklendi. Hemen buradan kendi sol alt köşemizde yer alan kendi kafamıza tıkladığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz kendi sayfamıza giriyoruz. Burada eskiden çeşitli madalyalar vardı. Burada bir değişikliğe gitmişler arkadaşlar. Artık her türün kendi madalyası var. Bakın burada altta gördüğünüz gibi. Burada o türden Pokemon'ları yakaladığınızda burası doluyor ve arkadaşlar size bakın mesela hemen örnek vereyim. Zehir neredeyse bakalım. Bakın mesela ben bronz zehir madalya almışım. Şimdi gümüş almışım galiba. Altına doğru gidiyorum. Artı 2 type catch bonus diye eklenmiş. Yani bu şu demek arkadaşlar. Evet, bu arada GPS sinyalim gitti. Mesela oyun bu tarz hatalar vermiyordu eskiden. Vermeye başlamış. Burada arkadaşlar söylemek istenen, yani siz bir türden sürekli Pokemon yakaladıkça o türden Pokemon'ların karşınıza çıkma olasılığı artıyor. Bu ne kadar iyi bir özellik bilmiyorum ama şimdi mesela ben zehir türünden Pokemon'ları çok yakaladığım için çevremde Zubat popülasyonu artacak mı bilmiyorum. Mesela uçuş türünde Pokemon'lara baktığımızda işte burada da yine iyi durum. Ama mesela hiç madalya alamadığım türler var. Ateş türü mesela. 7 tane zor yakalamışım şu ana kadar ve hiç madalyam yok.
Gibi. Mesela peri türüne bakıyorum. Bu peri türü galiba, evet. Peri türünde 10 tane yakaladığım için artı 1'i kapmışım ama henüz artı 2'ye gelememişim vesaire arkadaşlar. Bu şekilde arttırabiliyor. İlk eklenen özelliğimiz bu. Bakın mesela hemen yakınlarda Zubat görünüyor benim de zaten. İkinci özellik ise arkadaşlar. İkinci özelliği size anlatabilmek için bir salona gitmem gerekiyordu. Çünkü böyle oturduğum yerden anlatılabilecek bir şey değildi bu. O yüzden daha önce aldığım kayıtları burada sunmak istiyorum sizlere. İkinci özellik arkadaşlar, salonlarda yapılan antrenmanlar artık daha etkin bir hal alacak. Eskiden aynı takımdan bir gym'e girdiğimiz zaman, mesela ben kırmızı takımdanım. Kırmızı takımdan bir salona girdiğimde sadece bir Pokemon'la savaşabilme hakkım oluyordu. Ama artık 6 Pokemon kullanabileceğim ve salondaki bütün Pokemon'larla savaşabileceğim. Sanki rakip bir salona girmiş gibi. Ayrıca rakibin combat power'ı da benim combat power'ıma neredeyse eşit. Yani ben 1000'lik bir Pokemon sunduğumda karşı rakip, yani salonda bulunan Pokemon 3000'likse o da 1000 seviyelerine inecek. Böylece daha iyi bir savaş, kıyasıya bir savaş ortaya çıkmış olacak. Bununla ilgili görüntüler zaten şu an sizlere sunuyorum. Gittim bir salonda bunu denedim arkadaşlar. Ha ne kadar gerekli bir özellik derseniz salonlarda gidip antrenman yapmak isteyenler için gayet iyi bir özellik olmuş. Bununla birlikte arkadaşlar üçüncü özelliğimiz yumurta çatlatma sürelerinde artık güncellemenin daha düzgün bir şekilde yapılacak olması. Hemen buradan girip yumurtalardan size göstereyim. Benim telefon biraz yavaş çalışıyor kayıt alırken. Mesela benim şuradaki yumurtam 2 kilometrelikmiş ve henüz 460 metresi dolmuş. Buranın güncellenmesi gerçekten çok büyük sorundu. Bazen takılıyordu, güncellenmiyordu, kapatıp yeniden açmak gerekiyordu vesaire. Bu arada sürekli GPS hatası veriyor telefon ya da oyun, bilmiyorum. Artık arkadaşlar burada daha böyle doğru bir şekilde güncelleme alacak. Yani artık daha kolay bir şekilde buralar değişecek. Diğer yumurtalarımızda bir de 6.68'lik varmış. Bu kadar. Tabi bunu şu an için hani çok efektif olarak size gösteremeyeceğim. Diğer bir özellik evrim animasyonunun kısaltıldığı yönünde. Ben bunu kayıt dışında bir denedim. Bir Pokemon'a evrim geçirttim ama evrim animasyonunda bir kısaltma görmedim açıkçası. Deneyenler olursa ve gerçekten kısaldığını düşünen olursa yorumlara yazsın. Bazı ses sorunlarının çözüldüğü söyleniyor. Ben zaten herhangi bir sorun yaşamıyordum bu konuda ve küçük düzeltmeler yapıldığı söyleniyor. Bir de arkadaşlar benim fark ettiğim bir özellik var. Onu hemen size sunmak istiyorum. Artık yani daha önceki sürümde yoktu bu. Yine daha önce almış olduğum bir kayıttan sunuyorum bunları size arkadaşlar. Karşıma bir Pokemon çıktığında artık arkadaşlar yukarıda küçük bir şekilde Pokemon'un türü görünüyor. Hangi türden bir Pokemon'sa o görünüyor arkadaşlar. Tabi bilmeyenler için güzel bir özellik olmuş.
Bununla birlikte yine benim fark ettiğim özelliklerden biri, Settings'e girdiğimizde şurada arkadaşlar bildiğiniz üzere Battery Saver. Gerçekten iyi çalışmıyordu eskiden. Yani ben herhangi bir varlığını göremedim ama yani kolumu aşağı indirdiğimde telefonun ekranı böyle hemen kısılıyor, kapanmaya yüz tutuyor ve kolumu kaldırdığımda tekrar açılıyor. Hemen şunu deneyeyim bakın istiyorsanız burada. Şimdi kolumu aşağı indiriyorum.
Ekran kapandı. Pokemon Go yazıyor sadece.
Kaldırdığımda tekrar açılıyor. Bu da yani yeni mi eklendi bilmiyorum ama benim yeni fark ettiğim özelliklerden biri oldu. Daha önce çalışmıyordu bende bu özellik. Böylece yolda yürürken daha az şarj harcamasını sağlayabiliriz telefonun. Evet arkadaşlar, Pokemon Go'nun 0.41.4 güncellemesinden söyleyeceklerimiz bu kadar. Yenilikler bu kadar arkadaşlar. Sizin de fark ettiğiniz yenilikler olursa tabii ki yorumlar kısmında bunu belirtmenizi istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Pokemon Go'nun yeni güncellemelerinde yeni bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.